Sen varsan her yer.
Şanlıurfa'da 24 Mayıs 1 Haziran tarihleri arasında düzenlenen Kültür Yolu Festivali kavga ve saldırılarla gündemde kalıyor. Festival boyunca neredeyse her gün olay çıktı. Çok sayıda kişi yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Festivalde sahne alan Murat Dalkılıç ve Derya Uluğ'a daha önce seyirciler tarafından su şişeleri fırlatılmıştı. Dün gece ise etkinliklerde benzer gerginlikler devam etti. Festivalin kapanış gecesinde sahne alan Alişan'ın konseri sırasında izleyiciler arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle kavga çıktı. Güvenlik güçleri olaya müdahale etti ancak kalabalığı kontrol etmekte zorlandı. Konserin ardından da gerginlik sürdü, yumruklar ve bıçaklar kullanıldı. Yaralananlar olay yerine çağrılan ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaşanan şiddet olayları nedeniyle festival kamuoyunda eleştirilere neden oldu.